Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız konu anlatım videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne var şimdi? Olasılığın bir kısmı olan bağımlı ve bağımsız olaylar. Şimdi bağımlı ve bağımsız olayların böyle teorik bazı tanımları var. İşte bağımsız olaylarsa bu iki olayın aynı anda gerçekleşme ihtimali P A çarpı P B ile, eğer bağımlı olaylarsa bu iki olayın aynı anda gerçekleşme ihtimali P A kesişim B, P A çarpı P B fark A ile bulunur diyoruz ama öğrenciler bunları çok fazla akılda tutamıyorlar. Yani bir kere olayın ne olduğunu anlamamız lazım. Öyle değil mi? Yani bağımlı olay derken neyi kastediyorsun? Bağımsız olay derken neyi kastediyorsun? Mesela bir kutuda dört mavi dört kırmızı top var. Bu kutudan bir bilye çekeceksiniz. Şöyle düşünün arkadaşlar. İlk bilyeyi çektiniz. İkinci çekeceğiniz bilye ilk çektiğiniz bilye olayına bağımlı mı? Bunu düşünebilirsiniz mesela. Örnek olarak söylüyorum bunu tabii ki. Neden? İlk mavi çektiysen ikincinin kırmızı olma olasılığını değiştirecek mi, değiştirmeyecek mi? Olay şu. İlk çektiğin bilyeyi geri koyuyorsan ikinci çektiğin bilyeyi hiçbir şekilde ne yapmayacak? Etkilemeyecek. Ama ilk çektiğin bilyeyi geri koymuyorsan elbette ki ikinci çekeceğin bilyenin olasılığını ne yaptıracak bu? Değiştirecek. İşte bağımlı bağımsız olayları biraz böyle düşünebiliriz. Birbirini etkiliyor mu, etkilemiyor mu, birbirinden bağımsız mı gibi kafamızda canlandırabiliriz. Örneklerde de göreceğiz şimdi. Bir torbada özdeş dört kırmızı ve sekiz beyaz top vardır. Torbadan çekilen top geri konulmak koşuluyla peş peşe iki tane çekilecek. Buna göre çekilen topların ikisinin de kırmızı olma olasılığı. dört beyaz sekiz kırmızı mı? Birincinin kırmızı olma olasılığı dört bölü sekiz çarpı. Geri koyduk. Şimdi ilk bilyeyi çektik. Kırmızı gelme olasılığı, özür diliyorum, dört bölü on iki, toplamda on iki top var çünkü. dört bölü on iki. Geri koyduk. İkinci topu çekiyoruz. Yine dört bölü on iki. Bir şey değişti mi? Hayır, değişmedi. Fakat çekilen toplardan birinin kırmızı, diğerinin beyaz olma olasılığını soruyor. Burada yer değiştirme olayı devreye gireceği için açıklıyorum. on iki top vardı. Çektim. Birincinin kırmızı gelme olasılığı dört bölü on iki. Baktım. Torbaya geri koydum. İkincinin tekrar kırmızı olmasını istiyorum. Gene dört bölü on iki. Bir şey değişti mi? Hayır. Çarptığınız sonucu buldunuz. Şimdi ise birinin kırmızı, diğerinin beyaz olma olasılığını soruyor. İlk topu çektim. Birincinin kırmızı dört bölü on iki. İkinci geri atıyorum topu. İkincinin beyaz sekiz bölü on iki. Bitti. Bitmedi. Burada ufak bir durum var. Bakın burada kırmızı kırmızı. Burada kırmızı beyaz. Ben birincinin kırmızı, ikincinin beyaz geldiğini düşündüm. Belki birinci beyaz, ikinci kırmızı da gelebilirdi. Bu farklı bir olay. Öyle değil mi? O yüzden bunu iki faktöriyelle çarpıyorum. İki faktöriyelden kasıt kırmızıyla beyaz kendi arasında yer değiştirebilir. Olay bu. Olasılıklarda buna mutlaka ve mutlaka dikkat edin. Anlaştık mı? Yani her ikisi de kırmızı iken böyle bir sorun yok. Kırmızı ile kırmızı yer değiştiremez. Ama biri kırmızı biri beyazken bu yer değişikliği var. Aman ha.
Devam edelim. Bir torbada özdeş üç siyah beş beyaz top vardır. Çekilen top geri konulmak üzere ardararda üç top çekiliyor. İkincisinin siyah olma olasılığı. Bakın burada da şöyle bir durum var. İkincisi siyah olacak ama birinci veya üçüncü ile alakalı hiçbir durum söz konusu değil. Birinci siyah da gelebilir, beyaz da gelebilir, mavi yok ama mavi de gelebilirdi. Sıkıntı yok. O zaman ben birinci ve üçüncüyle hiç ilgilenmeyeceksem birincinin yerine bir, üçüncünün yerine bir yazıyorum. Benim için önemli olan ikinci çekiş. İkinci çekişte ne gelmek zorunda? Siyah. üç bölü sekiz. Bitti. Birincide tüm durumları kabul ederim. O yüzden bir yazdım. sekiz bölü sekiz hangisi olursa kabul. Üçüncüde tüm durumları kabul ederim. O yüzden bir yazdım. İkincide ise üç bölü sekiz olmak zorunda. Hocam peki bunların yer değiştirme olasılığı? Hayır. Burada ikincisi direkt siyah gelecek diyor sana adam. Birincisi de siyah gelebilir, üçüncü de siyah gelebilir. Bu ihtimali göz önünde bulunduramazsın. İstediği şeye dikkat et. Bir torbada eşit sayıda özdeş mavi ve kırmızı bilye vardır. Torbadan geri atılmak şartıyla iki top çekiliyor. Top vardır. Çekilen topların ikisinde kırmızı olma olasılığı. Şimdi x tane mavi var, x tane kırmızı var. Oo, geri atmıyoruz bu sefer. Şimdi olay değişti. Olasılığı etkiledi çünkü. İkisinin de kırmızı olma olasılığı. Birincinin kırmızı olma olasılığı. Torbada x tane kırmızı var. Ama torbada toplam iki x tane top var. Birincinin kırmızı olma olasılığı x bölü iki x'tir. İkincinin kırmızı olma olasılığı. Torbada x eksi bir tane kırmızı var artık. Öyle değil mi? Neden? X tane kırmızı vardı. İlk hamlede birinciyi çektik ve geri atmıyoruz. Ve yine torbada başlangıçta iki x tane top vardı ama biz birincide bir taneyi çektiğimiz için iki x eksi bir tane top var artık. Ve bu olasılık eşittir dokuz bölü otuz sekizmiş. Olay şu. X'ler gider. iki ile şu ikiyi sadeleşir. on dokuz. dokuz bölü on dokuz olması için x'e dikkat edin. on vermeniz gerekiyor. X ondur. Buna göre başlangıçta torbada on on daha yirmi tane top vardı diyebilirsiniz. Birinci torbada altı mavi beş sarı, ikinci torbada dört mavi beş sarı top vardır. Birinci torbadan bir top çekiliyor, ikinciye atılıyor. Oo, bu sefer olayı değiştirdik. Neden? Hemen bir yazalım ilk önce. Birinci torbada altı mavi beş sarı. İkinci torbada dört mavi beş sarı. Şimdi olay şu arkadaşlar. Buradan bir top çekeceğim, buraya atacağım. Sonra buradan bir top daha çekeceğim ve bu topun mavi olma olasılığını istiyorum. O zaman şöyle bir durum söz konusu. Buradan mavi mi seçtin sen, sarı mı seçtin? Çünkü her ikisinde de durum değişecek. Nasıl mı? Mesela diyelim ki buradan mavi seçtin. Mavi seçme olasılığın altı bölü on bir. Çarpı. Geldik buraya. Burada artık bir mavi var.
Dolayısıyla buradan mavi seçme olasılığın, ikinci torbadan mavi seçeceğiz diyor ya, mavi seçme olasılığın beş bölü on olacaktır. Öyle değil mi? Bu birinci ihtimal. Veya, veya dediğimizde permütasyonda, kombinasyonda, olasılıkta hep ne yapıyoruz? Topluyoruz. Çünkü diğer bir ihtimali düşünüyoruz. Burada ise V vardı. Buradan mavi seçtim ve buradan da mavi seçtim. Şimdi ikinci ihtimal veya. Oraya bakacağız. Buradan sarı seçmiş olabilirim. Ama sarı seçme olasılığım beş bölü on bir. Öyle değil mi? Buraya artı bir sarı geldi. Dolayısıyla şimdi buradan mavi seçme. Çünkü buradan mavi seçeceğim kuralı. Şimdi buradan mavi seçme olasılığıma bakalım. dört bölü on olacaktır. altı kere beş otuz. dört kere beş yirmi. otuz yirmi daha elli. elli bölü yüz on olacak aradığım sonuç. O da beş bölü on birdir. A ve B torbalarının her birinde dört beyaz ve altı mavi top vardır. dört beyaz yazalım şuraya. altı mavi, tamam. A'dan bir top alınıp B'ye atılıyor. Sonra da B'den bir top alınıp A'ya atılıyor. Renk bakımından ilk durumun elde edilme olasılığı. Şimdi bu A torbası dört beyaz altı mavi. Bu B torbası dört beyaz altı mavi. Öyle değil mi? A'dan seçtik, B'ye attık. B'den tekrar seçtik, A'ya attık. Başlangıçtaki durumun oluşmasını istiyoruz. O zaman şu: A'dan beyaz seçtiysen B'den de beyaz seçeceksin. A'dan mavi seçtiysen B'den de mavi seçeceksin. Kural bu. Şimdi A'dan beyaz seçme olasılığımız dört bölü on. Öyle değil mi? Buraya artı bir beyaz geldi. Şimdi buradan buraya beyaz seçip atmam lazım. Buradan beyaz seçme olasılığım beş bölü on bir. Bitti. Veya. Veya diyorum, artık bu ihtimali iptal ediyorum. Veya belki de A'dan mavi seçtim. altı bölü on. Ve buraya bir mavi geldi. Bu durumda buradan mavi seçme olasılığım yedi bölü on bir. altı kere yedi kırk iki. beş kere dört yirmi. altmış iki bölü yüz on aradığımız sonuç olacaktır. Sadeleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir torbada iki mavi, üç kırmızı, dört sarı top vardır. Geri konulmamak şartıyla bu sefer biraz daha bağımlı oluyor olaylar. Peş peşe üç top çekiliyor. Buna göre en az birinin mavi olma olasılığı. Burada olay şu. üç tane top çekiyorsunuz. En az birisi mavi olacak. Bu ne demektir? Birincide mavi gelebilir. bir ve ikincide mavi gelebilir. iki ve üçüncüde mavi gelebilir. bir ve üçüncüde mavi gelebilir. Sadece ikincide mavi. Oo, bir sürü ihtimal var. O yüzden bunu hesaplamaktansa tüm durumlardan hiç mavi çekmeme durumunu çıkartırsınız. En net böyle olur. Tüm durumlar hangi olasılık olayı olursa olsun daima birdir arkadaşlar. Ve siz üç tane top çekeceksiniz. Üçünün de mavi olmasını istemiyorsunuz. Toplam dokuz top var.
Birincinin mavi olmama olasılığı yedi. yedi bölü dokuz çarpı. Çektiniz, artık geri koymuyorsunuz. O top kenarda. Artık sekiz top kaldı. İkincinin de mavi olmamasını istiyorsunuz. Bunlardan birisini seçtiniz zaten. altı top kaldı. Bunu da kenara koydunuz ve artık kutuda yedi top kaldı toplam. Ama iki tanesi mavi. Ve siz seçeceğinizin mavi olmamasını istiyorsunuz. beş bölü yedi. Bu hesabı yaptığınızda en az birinin mavi olma olasılığını bulursunuz. Çünkü tüm durumlardan istemediğiniz durumu çıkarmış oldunuz. En çok üç tanesinin kırmızı olma olasılığı. En çok üç tanesinin kırmızı olma olasılığı. Ne demek? Ya hiç kırmızı gel, ya pardon, ya üçü kırmızı gelecek, ya ikisi kırmızı gelecek, o da olur. Ya bir tane kırmızı, o da olur. Ya da hiç kırmızı gelmeyecek. Çünkü en çok üç kırmızıya sıfır da dahildir. E, bir dakika, en çok üç kırmızı diyorsa ya sıfır ya bir ya iki üç. Yani bunlardan biri zaten mecbur gerçekleşecek. Aksi bir durum var mı? Eksi beş tane kırmızı gelme ihtimali var mı? Yok. O zaman bu koşul kesin olaydır arkadaşlar. Her türlü gerçekleşir. Lütfen cümleye dikkat edin. En çok üçü kırmızı gelecek. Çünkü zaten en e, iyi ihtimalle üç tane kırmızı gelebilir. iki gelebilir, biri gelebilir, hiç gelmeyebilir. Bunları zaten ihtiva eden bir durum. Eğer en çok iki tanesi kırmızı gelebilir deseydi o zaman düşünürdük. Ama en çok üçü diyorsa bu kesin durumdur. üç topun da farklı renkte olma olasılığı. Burada üçünün de farklı renkte olma olasılığı diyor ya, birincinin mavi olması olasılığını düşünelim. iki bölü dokuz. Geri atmıyoruz. Mavilerden bir tanesini seçtik. Geriye sekiz top kaldı. Bunun da kırmızı seçme olasılığına bakalım. üç bölü sekiz. Bir mavi bir kırmızı gitti. Geriye yedi top kaldı. Şimdikinin de sarı gelme olasılığı dört bölü yedi. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü mavi, kırmızı, sarı. Bu sırayla seçtim ben. Belki de kırmızı, sarı, mavi. Mavi, sarı, kırmızı. Bir sürü ihtimal var. Bu üç top kendi aralarında üç faktöriyel şekilde yer değiştirir. Bunu ne yapmak zorundasınız? Düşünmek zorundasınız. Eğer yer değiştirme olasılığını hesaba katmazsanız yanlış bir işlem yaparsınız. Lütfen dikkat edin. Evet, burada tamamladık. Videolarımız bitti mi? Bitmedi. Bir tane daha videomuz var sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.